Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen bir post atmıştım. Pardon, bir story atmıştım. Story'de before after fotoğraflarınızı gönderin. Bundan bir yarışma yapalım. İlk beşi belirleyelim demiştim. Ve çok güzel D M'ler aldım. Hatta bir saat sonra story'yi kaldırmak zorunda kaldım çok fazla geldiği için. Gelenlerden seçtim. Alamadığım kişiler oldu. Çok özür diliyorum. Ama bu yarışın devamını da yaparız. Şimdi ilk olarak gelsin fotoğrafımız. Evet, Samet Kakık. beş ay eksi yirmi iki kilo. Bakalım Samet'e daha yakından. Evet, Samet gördüğünüz gibi sarkık bir göğüsten, kalın bir belden güzel bir form yakalamış beş ayda. beş aya göre gayet iyi. Tebrik ediyorum Samet. Arada bir buçuk sene var. Senin sponsor olduğun Protein Tozu sayesinde yaptım. Küçük de bir espri gelmiş. Espri için teşekkürler. Baran Esen. Baran e, sol fotoğrafta değişik bir poz. Göbek kılları dikkat çekici. Sağda ışığı almış. Fotoğraf çekmek, poz vermek biraz daha öğrenilmiş. Güzel bir değişim yaşamışsın Baran. Tebrik ediyorum dostum. Tolgahan Korkmaz. Şimdi Tolgahan muazzam bir değişim ge- e, gerçekleştirmiş. E, Tolgahan'ın sırtı çok tuhaf. <laughs> Şimdi Tolgahan'ın ilk haline gidelim. Yani o fotoğrafta şop var mı yok mu anlamadım. Bir de siz bakın. Şu soldaki fotoğraf <laughs> böyle bir sırt Va- olamaz ya. Bu fotoğrafın orijinal olduğuna çok inanmıyorum. Tolgahan, eğer bu videoyu e, izlersen şu soldaki halinin videosu varsa bana gönder. Gerçekten burası bir sırt. Ama sağda muazzam bir sırt. Resmen kelebek gibi açılmış. E, Tolgahan'ı tebrik ediyorum. Tolgahan'ı ilk beşe almayı düşünüyordum aslında. Ama soldaki fotoğrafa güvenemediğim için ilk beşe alamadım. Ama gerçekten muazzam bir değişim. Tebrik ediyorum. Şimdiki Yusuf Güngör. Ee, Yusuf solda. Solda sanki biraz cemaat abisi formundayken sağda resmen bir playboy'a dönüşmüş. Daha yakından bakalım. üç aylık bir değişim inanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Cemaat abisinden tam bir playboy'a dönüşmüş. Tebrik ediyorum. Çok iyi bir değişim. Çok iyi. Sırada Kaan Can. Ee, Kaan Can güzel cümleler de yazmış bize öncesinden. doksan altı kilodan seksen sekiz kiloya gelmiş. bir doksan bir boy. Sevilen bir boy bu arada. Kaan Can'a daha yakından bakalım.
Kaancan solda skinny fat dediğimiz formdayken sağda bundan büyük ölçüde kurtulmuş. Skinny fat demişken skinny fat'ler e, ilk etapta şu yağ oranını bir düşürmeye çalışsın. E, ondan sonra aynı zamanda kas kütlesi de inşa edebilir. Skinny fat'lerde bu yağ kaybederken kas kazanma olayı olabiliyor. Çünkü adamlarda gereksiz bir yağ olduğu için ağırlıkları sağlam yapın. E, ilk etapta da biraz yağ yakma odaklı giderseniz görüntünüz estetik hale gelir. Kaancan bunu güzel bir şekilde yapmış. Tebrikler Kaancan. Onur Sandıkçı. Ee, Onur'un eski fotoğrafı biraz eski sanki. Yani çok eski. Çocukluktan bir fotoğraf. Ama üstteki fotoğrafta bir gariplik var. <laughs> Üstteki fotoğrafta <laughs> bir değişiklik var, e, iyi olduğu halinde. Ama çok iyi olmuş. Sarkık memeler muazzam bir hale gelmiş. Alttaki fotoğrafta sanıyorum dokuz on yaşında. Üstteki fotoğrafta on sekiz on dokuz yaşlarında. Çok güzel bir değişim. Tebrik ediyorum. Üstteki fotoğrafta umarım bir dümen yoktur. Mustafa Korkmaz. Mustafa, daha yakından bakalım Mustafa'ya. Gerçekten çok ince yapılı bir adamken estetik, kızların sevdiği ayarında tadında bir vücut yakalamış. Kendisinin genetiği de güzel. Umut vaat ettiğini düşünüyorum. O ince yapılı adamdan ne hale gelmiş. Muazzam. Sırada Ege Tekinay. Ege'ye biraz daha yakından bakalım. Yakından bakmaya değer bir arkadaş. Bu Ege'nin eski hali. Bu da yeni hali. Ege gerçekten güzel doldurmuş. Genetiği de çok güzel. Trisepsi, bisepsi kusursuz. Çok iyi. Sadece biraz daha kütlelenip dolması gerekiyor. Ama genel itibariyle çizgileri, hatları çok güzel. Tebrik ediyorum. Güzel değişim. Sırada kadın bir takipçimiz Selin. Selin'in değişimine biraz daha yakından bakalım. Evet, Selin ince yapısından daha dolgulu bir yapıya gelmiş. Kadınlarda şöyle bir şey oluyor. Spor salonunda görüyoruz. Yüksek bel bir tight. Yüksek bel tight'la bel biraz ince gösteriliyor gibi. Popo biraz çıkık gösteriliyor gibi ama tight yani onu yapan resmen bir zırh gibi kullanılıyor. Spor salonunda bunu görüyoruz. Yapmayın, bizi kandırmayın. Gerek yok. Ama Selin öyle değil tabii ki. Güzel bir şekilde form yakalamış. Tebrik ediyoruz kendisini. İbrahim Yavuz. İbrahim Yavuz önceden bize sallamış. Sıkıntı yok. Sallayabilirsin İbrahim. Biz yine de sana videomuzda yer verdik. Bakalım nasıl bir değişim yakalamış.
Önceden bize salladığın için değişimine çok bir yorum yapmayacağım. Ama iyi. Güzel. Devam. Sırada e, iki yüz altmış dört dört yüz on isim yok. Haziran'da başlamış. Diğer fotoğraf iki Aralık. E, burada dikkat çeken şey boxer seçimi. Biraz yanlış sanki. Ama değişim güzel. Vücut değişimi çok iyi. E, genel itibariyle biceps güzel dolmuş. Omuzlar dolmuş. Göğüs çizgisi gelmiş. Adam resmen bir zarganadan güzel kütleli bir adama dönüşmüş. Ama bacak hiç çalışmamış sanırım. Bacak çalışıp boxer seçimini değiştirirse bu adam iş yapar. Fikret Uzuner. Ee, Fikret'te biraz overdose protein tozu olduğunu düşünüyorum. Ama çok iyi bir değişim. Bakalım. Şöyle bir adamdan şöyle bir mutanta dönüşmüş kendisi resmen. Omuzlar patlak, trapezler yerinde. Bel biraz kalın genetik olarak. E, belini inceltirse iş yapacak bir adam. Ama küçük bir takviye olduğunu düşünüyorum burada. Ama muazzam değişim. Tebrik ediyorum Fikret. Sırada Abdullah Sincar. Abdullah'a biraz daha yakından bakalım. Evet, Abdullah solda. Güzel bir ortam. Güzel bir şort seçimi. Memeler biraz sarkık olsa da ortam ve e, doğa güzel. Sağda ayağının altına bir lastik almış. Formunu bayağı değiştirmiş. Güzel bir ilerleyiş sağlamış. Güzel bir yağ yakım dönemi gerçekleştirmiş. Aynı zamanda kas kütlesi de koymuş diye düşünüyorum. Tebrik ediyorum. Çok güzel değişim. Sırada Furkan Aydın. Ee, Furkan'ın her şeyi çok iyi. Değişim çok iyi. Ama saç rengi saç rengi seçimi ben çok sevmedim. Bakalım saç rengine biraz daha yakından. Ee, parlak turuncu bir saç. Ortamlara dikkat çekici bir saç. Adamın kendi saçı da olabilir bu arada. Üstteki, üstte parlak durmuyor. Altta ışıktan oraya parlamış olabilir. Ama muazzam bir değişim. dokuz ayda çok güzel değişmiş. Ve e, arkadaşımızın ismi neydi? Furkan'ın kendine söylemiş olduğu bir şey var. Diyeti bozarsam diye bir S S yapmış. Kendisi onu da ekran görüntüsü yap-, almış. Ve telefonu kilit ekranına koymuş. Motivasyon çok iyi. Bu adam bu motivasyonla işin içinden geçer. Saç rengiyle de biraz oynarsa muazzam bir şey olur. Sırada Oğuz. Oğuz'un bir buçuk ay yazmış. Ama bir buçuk aysa eğer tebrik ediyorum. İnanılmaz bir değişim. Biraz daha yakından bakalım.
Bu nedir ya? Adam bu nedir yani? Bir buçuk ay ise eğer tebrik ediyorum. Kelebek gibi açılmış. Sırtta ufak bir skolyoz var. Ee, çok minik de bir eşitsizliği var. Belki poz vermeyi bilmiyor da olabilir. Işıktan da olabilir. Ama küçük eşitsizlikler görüyorum. Bunları da düzeltecektir. Ha, üstteki fotoğrafta belliymiş zaten. Sol tarafı biraz daha açık. Sol tarafı biraz daha açık. Ama inanılmaz bir değişim. Tebrik ediyorum. Sırada kadın bir takipçimiz. Benimki kaslı bir before after değil. Ama art umarım kabul görür. Bu değişim kabul görmez mi? Yani bu değişim kabul görmez mi? Kendisi muazzam kilo vermiş. Çok iyi. Tebrik ediyorum. Çok iyi. Devam. Emrecan. Emrecan'ın değişimine biraz yakından bakalım. Protein tozu olmadan abi demiş. Güzel de bir espri. Bakalım. İnce yapılı bir adamdan dolu güzel bir adam olmuş. Tebrik ediyorum kendisini. Genetik yapı da güzel. Bu adam birkaç yıl içerisinde iyi yerlere gelir. Sırada Mertcan Atak. Mertcan'ın üç aylık değişimi K Y K yurdunda yaptım. Üniversitenin dandik spor salonu ama pes etmek yok. Bu adam üniversitenin spor salonunda K Y K yurdunda kalıp da vücut yapan adam her yerde yapar. Dünyanın en zor şartları Türkiye'deki K Y K yurtları olabilir. Orada yapan her yerde yapar. Sen atmışsın da biz paylaşmayacağız Mertcan. Biraz daha yakından bakalım. Gördüğünüz gibi göbek düzleşmiş. Sırt kasları gelmiş. Bel simidi yavaşça yok olmaya başlıyor. Göğüslerde ufak bir, e, yağ kalmış. Tabii ki o da zamanla gidecektir. Ama kendisi çok güzel yol almış. Tebrik ediyorum. Üstelik dünyanın en zor şartlarında. Türkiye K Y K yurdunda bunu yaptıysan. Şimdi üniversite ara tatile girdi. Memlekete gideceksin. Memlekette sen bu işi bitirirsin. Enes Kalba. Enes'e Enes'te her şey iyi, hoş. Fakat fotoğrafı birleştirirken kendisini yok etmiş. Şimdi ben bunu nasıl yorumlayayım? Güzel. Geçiyoruz. Muhammed Aydın. Muhammed'e biraz daha yakından bakalım. Kendisi çok genç bir arkadaşımız sanırım. Ee, poz çok güzel, genetik çok güzel. Muhammed'in gelecek zamanlarda iş yapacağını düşünüyorum. Bu yoldan devam et Muhammed. Gerçekten çok güzel pozlama, değişim. Resmen solda adamın hiç kas kütlesi yok. Dümdüz bir adamken sağda biraz kas kütlesi koymuş. Pozları da güzel. Bu adamın yaşı da küçük diye düşünüyorum. on beş on altı falandır. Bu adam iş yapar. Sırada Görkem Savan. iki yıllık bir süreç. Biraz daha yakından bakalım.
Bu adam Hintlilere benziyor biraz. Sağdaki hali. Değişim güzel ama. Sanırım after, e, Before after'ı ters yapmış ama sağdaki hali eski hali, soldaki hali yeni hali. Güzel. Bu adamda bir Hintli havası var ama. Değişik bir karizması var. Saçları kestiği iyi olmuş bu arada. Kırmızı şort. Havlu mu şort mu anlamadım ama seçim güzel. Devam. Doğan Taş. Doğan'ın sırtı çok iyi gerçekten. Biraz daha yakından bakalım. Doğan e, sırtını bayağı doldurmuş. Soldaki fotoğrafta beli sırtından daha kalınken sağdaki fotoğrafta resmen bir kelebek gibi açılmış. Genetik güzel. Biraz daha yağ oranı düşürürse bu adam lif lif gezer ortalıkta. Her anda yarışabilir. Çok iyi. Sırada Salih Gümüştaş. Salih'e biraz daha yakından bakalım. Salih çok güzel bir değişim gerçekleştirmiş. Solda tam bir zargana. Zargananın vücut bulmuş hali solda. Adam sağda ama makine gibi olmuş. Bacak çok çalışmamış galiba. Bacak da çalışsın. Üst tarafı gayet iyi. Bisepsi beni benden aldı. Buradan bile belli oluyor. Omuz ayrımı çok güzel. Bu adam, bu adam çok iyiymiş. Tebrik ediyorum. Güzel değişim. Gerçekten çok iyi değişimler var. Mustafa Günen. Mustafa Güner'i. Bir yıldır kanka, arada salonların kapalı olduğu dönemi saymazsak biraz daha yakından bakalım. Sol üstteki fotoğraf sanırım K Y K yurdu, görüyorsunuz. Bir hapishaneden farkı yok. Adam da mahkum gibi poz vermiş. Bir yılda güzel, güzel bir yol almış. Kendisini tebrik ediyoruz. Yine zor şartlarda yapılmış işleri her zaman severiz, saygı duyarız. Tebrikler. Sırada Talip Bilici. Kanka kabağın olayı ne, günlük ne kadar yiyorsun? Kabağın olayı seviyorum. Tavukla iyi gidiyor. Günlük de bir iki tane yerim. Bu arada potasyum var içinde şimdi. Onu da söyleyip şov yapmayalım. Ama genel olarak sevdiğim için yiyorum. Biraz daha yakından bakalım. Of. Adamın gerçekten sırtı inanılmaz dolmuş. Bu adam deadlift yapmış bu arada. Alt, alt sırtı da dolmuş. Çam ağacı çıkmak üzere. Çok iyi. İnanılmaz bir değişim. Soldaki form leş. Solda çok kötü adam. Skinny fat. Kas kütlesi yok. Çok kötü. Ama sağda inanılmaz bir form çıkarmış. Genetik menetik diyorlar ama bu adam genetik sınırlarının üstüne çıkmış yani. Çok iyi. O soldan öyle bir şey çıkacağını asla düşünmezdim. Tebrik ediyorum. Sırada Eren Balcı. Eren'in fotoğraflarına biraz daha yakından bakalım. Eren biraz erotik fotoğraflar çekmeyi seviyor galiba. Muhtemelen üstteki fotoğrafları manitalara göndermek için çekmiş. Karın kası odaklı. Alttaki fotoğraflarda zargana. Sağ en alttakinde tam bir yağlı, kassız, sıradan bir skinny fatken adam takır takır olmuş. Tebrik ediyorum. Erotik, erotik pozlara devam.
Ali İhsan Yabansoy. Ali İhsan'ın saçlar güzelmiş bu arada. Değişik bir hava katmış Ali İhsan'a. Biraz daha yakından bakalım. Siyah beyaz bir fotoğraf. Değişik bir poz. Güzel bir değişim. Tebrikler. Bakış ve saçlar iyi bu arada. Ortam da iyiymiş. Pozlama da iyi. Bu adam işinde, gücünde. Sırada Eren Bayar. Eren Bayar. Bu Eren Bayar tanıdık geliyor. Bu hep storylere cevap veriyor galiba. Eren Bayar'a biraz daha yakından bakalım. Evet, Eren Bayar e, solda. Bu adamın çok yıl farkı mı var lan arada? Solda çok küçük duruyor. Sanki on dört on beş yaşında gibi duruyor. Sağda yirmili yaşlarında gibi duruyor. Ama güzel dolmuş. Çok güzel doldurmuş. Genetiği de güzel. Bu adam ben seninle yarışacağım mı diyordu klasik fizikte. Bir şeyler diyordu. Bunu ben bir yerden hatırlıyorum. Yarışırız. Sıkıntı yok. Yarışırız bence. Yarışır mıyız? Neyse. Geçelim. Selimcan Değer. Bir aylık değişim. Bakalım. Güzel, bir ay için çok iyi bir yağ oranı düşürmüşsün. Güzel bir diyet yapmışsın. Bu yolda devam. Bir ay yetmez. Boran. Boran gerçekten inanılmaz. İnanılmaz bir değişim. Değil, dövmesi de çok güzel bu arada. Boran solda ve sağda çok farklı iki insan gerçekten. Spor bir insanı ne kadar değiştirebilirse bu sorunun cevabı bu adam. Solda resmen adam evsiz gibi ya. Sağda yaratık gibi olmuş. Ama balkı biraz pis yapmış. Karın kısmı çok yağlanmış. O yağı da atarsa bu adam takır takır gezer. İşini görür. Sırtı da gayet iyi. Muazzam. Burak. Burak'a biraz daha yakından bakalım. Burak. E, Burak vücuduna yapışan şeyleri giymeyi seviyor. Vücudunu da güzel yapmış, doldurmuş. Kalıplı da bir arkadaşımız. Bu adam güçlüdür. Bu adamda tam böyle deli gücü varmış gibi duruyor. Güçlüdür bu adam. İş yapar. Bacak çalışmıyor. Hep bak bacak çalışmıyorsunuz. Bacaklarınız ince kalmış. Üstleriniz çok dolu. Bacakla çalışın. Genetikleriniz güzel. Çok iyi. Bu kadar iyi şeyler beklemiyordum bu arada. Evet, bu arkadaşımız sadece fotoğrafı göndermiş. Keşke birkaç tane daha fotoğraf gönderseydi. Genetiği çok güzel. Yakından bakalım. Görüyorsunuz. Bu adam ileride adını duyurur. Bu iş yoldan yürürse inanılmaz bir genetik. Çok güzel. Keşke birkaç tane daha fotoğraf atsaydın. Seni ilk beşe alacaktım. Baktım Instagram'dan sadece bunu göndermişsin. Tekrar kontrol ettim hatta. Değişim çok iyi. Tebrik ediyorum. Genetiğin de çok güzel. Bu işe yatkınsın. Şu çatıya bak. Göğüsleri biraz eksik. O da adamın yaşı küçük şu an. Göğüsleri falan dolar daha. Ama çatısı falan çok iyi. Çatısı geniş olan adam her türlü iş yapar zaten. Tebrik ediyorum.
Selamünaleyküm reis. Aleykümselam. Bu da benim before after'ım. Bakalım. Güzel. Güzel. Clean bulk'ını yapmış adam. Aynadan fotoğrafını da çekmiş. İşini halletmiş. Çok güzel bir değişim. Emirhan. Emirhan'a bakalım yakından biraz. Emirhan güzel bir definasyon yapmış. Kas kütlesini de büyük ölçüde korumuş. Çizgileri de güzel. Bu adam manitacı vücudunu seviyor. Bu fotoğrafı da onlara göndermek için çekmiş olabilir. Işık da iyi ayarlanmış. Telefon da güzel. Kap da güzel. Çok güzel bir değişim. Tebrik ediyorum. İşte temiz bir definasyon örneği. Tebrikler brom. Sırada Onur Ayaz Lara. Bu arada gözüm iyi görmediği için yanlış okuyabilirim. Onur Ayaz Larlı. Miyop olduğum için tam okuyamıyorum bilgisayar ekranını. O yüzden dibime kadar aldım ama halen çok iyi göremiyorum. Onur'a biraz daha yakından bakalım. Evet, Onur çok ince yapılı bir adam. Belini ince tutarak güzel dolmuş. Çatısı falan açılmış. Tabii ki daha çok yolu var ama genetik yapı güzel. Trapezlere odaklanmanı tavsiye ederim Onur. Ee, onun dışında iyisin. Trapezleri doldurursan çok iri durursun sen. Çatın güzel, geniş. Devam Berkan Baytekin. Berkan'a biraz daha yakından bakalım. Güzel. Güzel bir definasyon hem de kütle koymuş. Gayet iyi Onur. Onur değildi lan bu adamın adı. Berkan. Gayet iyi. Hamza'ya, Hamza'ya biraz daha yakından bakalım. Güzel. Z bar beş beşte girerken adam yirmilik dumbbell'larla dumbbell curl yapmaya başlamış. Şu damar patlayacak gibi kendini zorlayan bir adam antrenmanlarda. Kendini zorlamasa bu kadar iyi gelişmezdi zaten. Tebrik ediyorum. Çalışmaya devam. Yağız. iki ayda Yağız neler yapmış bakalım. Bir green short. Güzel. Güzel bir seçim. iki ayda güzel bir clean bulk yapmış. Adam dolmuş. Sarganlıktan kurtulmuş. Gayet iyi. Devam. Kazım Can. Kazım şurada göbeği belirtmek istiyor. Bakalım göbek gitmiş mi? Göbek gitmiş, karın kası bile gelmiş. Tebrikler Kazım. Ama soldaki fotoğraf sanki çok eski yıllardan kalma gibi. Yine de güzel bir değişim. Sait. Sait'e biraz daha yakından bakalım. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki üç yıllık bir değişim. üç yılda adam kasmadan, kendini yormadan yavaş yavaş dolmuş. Oturmuş, bak kasları da nasıl güzel. Bu adam sporu bıraksa bile buna bir şey olmaz. Bu adam ince ince işlemiş. Tebrikler.
Berke Akyol. Nacizane bir değişim demiş. Bakalım. Berke çok iyi. Adam zarganadan çok güzel bir şekilde kurtulmuş zarganalıktan. Çok ince sıskaya bir adamken yaratık gibi bir şey olmuş. Genetik yapısı da güzel. Arka omuz çalışmanı tavsiye ederim. Gözüme çarpan oldu. Onun dışında iyisin. Aynen devam et. Arka omuza biraz yüklen ama. Tolgahan Büyükacar. Tolgahan'ın eski fotoğrafı. Nereden çekmiş eski fotoğrafını? Adam çok iyi doğmuş ama eski fotoğrafı o nasıl bir fotoğraf yani? O fotoğraf seçimi çok yanlış. Onun dışında her şey iyi. Ee, arka omuzda çalışmışsın. Trisepsin de güzel. Biceps biraz konsantrasyon curl yaparsan o bombe gelecektir. Devam. Alper. Alper'in biraz daha yakından bakalım değişimine. Çok iyi. Alper'i tebrik ediyorum. Omuzları patlatmış. Ee, alt karnının alt kısmında ufak bir ödem kalmış. Yağını atmış. O ödemi de atarsa bu adam iş yapar. Güzel bir genetik. Güzel bir çalışma olmuş. Evet, şimdi bu arkadaşımızın ismi ne acaba? Güzel bir değişim ama ismi yok. İsmini almamışız, kusura bakma. Evet. Şimdi top beş. Beşinci gelsin. Emre Şener. Beşincimiz Emre'nin before'una bakıyoruz. Emre'nin before'u böyle. Emre'nin after'ına bakıyoruz. Böyle. Adam resmen eski vücudunun iki katı kadar, üç katı kadar olmuş ya. Şu kollara bak. Adamın kolları eski vücudu kadar sadece. Emre beşinci. Çok güzel bir kütle. Çok güzel bir pozlama. Adam yaratık gibi olmuş. Tebrik ediyorum. Sırada dördüncü. Dördüncümüz gelsin. Daha yakından görelim. Evet. Çok güzel bir genetik. Güzel bir definasyon. Ee, göğüsleri kişiden kişiye değişir. Herkes beğenmeyebilir ama bence estetik duruyor. Karın kasları çok güzel. Oblikleri falan iyi çalışmış adam. Çok da böyle kibar beyefendi bir insana benziyor. Kendisine kanım ısındı fotoğraftan bile ısınırsınız ya. Tebrik ediyorum. Muazzam bir definasyon, muazzam bir kütle. Dördüncünü sonuna kadar hak ediyorsun. Tebrikler. Çok da kibar bir adama benziyorsun. Bundan eminim. Sırada üçüncümüz. Erhan Akgün. Erhan'a biraz daha yakından bakalım. Erhan ince ince işlemiş. İnce ince. Erkan. Küçük bir miyopluk hatası. Erkan'a yakından bakalım.
Adam taş gibi ya. Adam mermer gibi olmuş. İnce ince işlemiş. Ufak bir protein tozu takviyesi almıştır muhtemelen. Hiç önemli değil. Alacaksa böyle adamlar alsın. Tebrik ediyorum Erkan. Üçüncülüğü son damlasına kadar hak ediyorsun. İkinci mi olsan diye çok düşündüm ama şimdi ikinciye gelelim. Siz de bana katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz bakalım. Sırada ikincimiz. Basküler. Baskülere biraz daha yakından bakalım. Adamın soldaki haline bakar mısınız ya? Adam çizgi film karakterinden Hulk'a dönüşmüş resmen. Çizgi film karakterinden Marvel karakteri olmuş. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz bir değişim. Görüyorsunuz. Abartmıyorum, soldaki vücudu sağdaki vücudunun kol kadar yani. Sağdaki kolu tüm vücuda bedel. Dilim tutuldu resmen. Adam çok iyi değişmiş. Çok iyi gelişmiş. Devam. Bu adam iş yapar. Tebrik ediyorum. Şimdi sırada birincimiz. Evet. Hiç düşünmeden seçtim bu adamı. Direkt birinci olmalı dedim. Gelsin birincimiz. Abdülkerim Bayraktar. Daha yakından bakalım Abdülkerim'e. Evet. Abdülkerim. Çok güzel bir değişim kardeşim. Çok güzel kilo vermişsin. Çok güzel kütle koymuşsun. Çok da naif, kibar birine benziyorsun. Eğlenceli birine benziyorsun. Tebrik ediyorum. Birinciliği sonuna kadar hak ediyorsun. Evet arkadaşlar, sizlerden gelen fotoğrafları bu şekilde yorumladım. Paylaşamadığım kişiler lütfen beni affetsin. Ee, video serisinin devamını da yapacağım. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır.